Merhaba arkadaşlar. Telefonumuz bozuktu diye ben etkinlik falan gösteremedim. Ama unutmayın, ben bir sürü etkinlik yapıyorum. Şimdi size güzel bir deney yapacağım. İhtiyacımız olan su ve mandalina. İlk olarak böyle soyulmamış bir mandalinamız var. Şimdi bunu atacağım. Bakalım batacak mı, batmayacak mı? Evet, gördüğünüz gibi böyle dışa çıkıyor. Şimdi diğer mandalinamıza geçiyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi bu böyle soyulmuş bir mandalina. Bakalım bu batacak mı, batmayacak mı? Gördüğünüz gibi bu böyle batıyor. Şimdi ilk olarak bunun nasıl batmadığını anlatacağım. Şimdi bunun üzerinde kabarcıklar var. Onun yüzünden bu kabarcıkları atınca, dışa çıkmasını sağlayınca bu kabuklar sayesinde oluyor. Hani biz denize giriyoruz ya, kolluk simit takıyoruz. Onun gibi işte. Hoşça kalın ve evde kalmayı da unutmayın. Sağlığımızı koruyalım.